Dünya işlerini geride bırakabiliriz. Çünkü bilim insanları dünyanın en yakın komşusu Venüs'ün atmosferinde, lütfen buraya dikkat, bakteriler tarafından üretilen fosfin gazı bulduklarını, bunun da dünya dışı yaşamın göstergesi olabileceğini açıkladı. Kısa süre önce yapıldı bu açıklama ve bilim dünyasında heyecanla karşılandı. Konuğumuz var, astrofizikçi Doktor Selçuk Topal'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bulduk mu? Sonunda dünya dışında yaşayabileceğimiz bir yer kendimize bulabildik mi?
Hayır, henüz değil.
Peki.
Şimdi yayını da incelersek bu çalışmayı önemli yapan şu, buldukları fosfin gazının neden oluştuğuna dair yanıt arıyorlar. Yani canlılığı düşünmüyorlar önce. Canlılık olmadan acaba ben bu gazı nasıl elde edebilirim? Bunu hesapladıklarında buldukları miktarla uyuşmuyor ve canlılık burada makul bir seçenek olarak görünüyor ama biz bakterileri direkt olarak gördük, canlılığı bulduk diye de bir şey yok. Onu da altını çizmek lazım.
Yani fosfin bir çeşit hayatın parçalanmasıyla ortaya çıkan bir gaz, doğru mu?
Evet, burada öyle görünüyor. Senaryo bunu destekliyor. Hatta bunu modellemişler. Güneş sisteminde acaba Venüs koşullarında gerçekten bu canlılık nedeniyle oluşabilir mi diye. Bu modelin hatta yayında kodunu vesaire de paylaşmışlar. Bir bilgisayar koduyla yapıyorlar bunu. Ve sonuç evet diyor. Yani <laughs> çok ilginç şeyler bekliyor bizi önümüzdeki yıllarda. Muhtemelen Venüs'e bir uzay görevi düzenlenecektir. Ve atmosfer daha yakından incelenecektir. Çünkü atmosferin üst katmanında o atmosferin sirkülasyonu içerisinde yaşayan bakteriler olduğu düşünülüyor. Bu gerçekten inanılmaz bir şey.
Peki Venüs'ü sıcaklık ve yerçekim bakımından dünya ile karşılaştırırsak ne görüyoruz?
Venüs Güneş sisteminin cehennemi. Venüs'ün yüzeyinde olsaydınız yaklaşık 500 derece, yani kurşun olsaydınız erirdiniz. Ve sürekli bir asit yağmuru var, sürekli bulutlarla kaplı, hiçbir zaman yıldızları göremezdiniz. Büyüklük olarak, kütle çekim olarak dünyaya çok benziyor. Ancak tamamen bir cehennem. Atmosferi %97 karbondioksit ve geri kalan %2-3 de işte azottan oluşuyor. Oksijen neredeyse hiç yok. Yani tamamen ölümcül bir yer aslında.
Buradan dünyadan baktığımızda Venüs gibi bir gezegenin atmosferinde, yani bırakın bir sonda göndermeyi, uzaktan bakmak suretiyle eser miktarda bulunması muhtemel bir gazı nasıl görebiliyoruz?
Görebiliyoruz, şöyle görebiliyoruz. Çünkü Venüs radyo emisyon yapıyor, dünya da öyle. Ve emisyon yaparken atmosferdeki moleküller bu emisyonda bir soğurmaya neden olur. Yani gördüğünüz tayfta bir çökme görürsünüz. Ve bu çökme size oradaki molekülün ne olduğunu söyler, oradaki gazın ne olduğunu söyler. Bu çok basit yapılabilen bir şey aslında. Biz hatta bunu trilyonlarca kilometredeki yıldızlar için de yapabiliyoruz. Eğer yıldızın önünden bir gezegen geçiyorsa ve atmosferi varsa, yıldızın ışığı gezegenin atmosferinden geçip sizin aletinize geleceği için, gözlem aletinize, eğer bir çöküntü varsa, orada bir soğurma var, siz hemen söyleyebiliyorsunuz. Aha, gezegen yokken yıldızın tayfı bu, gezegen varken bu, o zaman bu gezegenin atmosferindeki molekül olabilir galiba diye sonuçlara ulaşabiliyoruz aslında çok kesin bir şekilde.
Bildiğimiz kadarıyla orada oksijen yok değil mi?
Oksijen neredeyse hiç yok, doğru. Atmosfer bileşimine baktığınız.
Öyleyse oksijen olmadan varlığını sürdürebilen bir yaşam formundan mı söz ediyoruz?
Kesinlikle öyle canlılar dünyada da var. Yani oksijenin çok az olduğu, hatta hiç olmadığı ortamlarda yaşayabilen, ekstrem koşullarda yaşayabilen canlılar var. Biz insanlar her zaman kendimizi çok güçlü görüyoruz ama uzay koşullarında ömrümüz 15-20 saniye. Ama tardigratlara baktığınız zaman su ayılarına saatlerce kalabiliyorlar uzay koşullarında. Aslında biz dünyanın en güçlü canlıları değiliz. Onu bir anlamamız lazım. Bizden çok ekstrem koşullara uyum sağlayabilen canlılar var evrende.
Peki Selçuk Topal hocam teşekkür ederiz. Sağ olun bu yayına katkı için.
Ben teşekkür ederim.